Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde üçüncü sınıfın birinci ünitesi olan GREETING yani selamlama ünitesini birlikte işleyeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım ve İngilizce'de arkadaşlarımızı nasıl selamlayacağımızı hep birlikte öğrenelim. Hello, hi, merhaba demektir. Good morning, günaydın. Good afternoon, tünaydın. Good evening, iyi akşamlar. Good night, iyi geceler. Day, gün. Have a good day, iyi günler. Eğer hoşça kal demek istiyorsak goodbye ya da sadece bye diyebiliriz. See you, görüşürüz. Take care, kendine iyi bak. Soon, yakında anlamına gelir. Eğer yakında görüşürüz demek istiyorsak see you soon, yakında görüşürüz. Weekend, hafta sonu. Name, isim demektir. Student, öğrenci. Alphabet, alfabe. Count, saymak. Spell, hecelemek. Squirrel, sincap. Eğer İngilizce'de kendinizi tanıtırken ben öğrenciyim demek istiyorsanız I am a student demelisiniz. Ben bir öğrenciyim. I am a student. Student, öğrenci. Bu cümledeki I am ise ben anlamına gelir. I am a student. Ben bir öğrenciyim. Eğer yeni tanıştığımız birinin ismini soracaksak What's your name? Senin adın ne? Name, İsim, ad demektir. What's your name? Senin adın ne diye sorduğumuzda karşıdaki kişi bize ismini söyler. Eğer ismimizi söylemek istiyorsak şu şekilde söylemeliyiz. My name is Ayşe. Benim adım Ayşe. Bu cümledeki my benim demektir. My name is, benim adım Ayşe. İsmimizi söyledikten sonra karşıdaki kişi eğer tanıştığıma memnun oldum demek istiyorsa bize nice to meet you der. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you.
Eğer karşıdaki kişinin ismini anlamadıysak ve hecelemesini istiyorsak spell your name, İsmini heceler misin lütfen demeliyiz. Buradaki spell kelimesi hecelemek anlamına gelir. Spell your name, İsmini hecele. Daha sonra karşıdaki kişi isminin harflerini teker teker söyler. Öğrendiklerimizi tekrar edelim. What's your name? Senin adın ne? Name, isim, ad. My name is Emre. Benim adım Emre. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Spell your name. İsmini hecele. Spell, hecelemek. Emre ismini hep birlikte heceleyelim. E, M, R, E. Eğer birinin nasıl olduğunu sormak istiyorsak how are you diye sorarız. Karşıdaki kişi iyi hissediyorsa bize cevap olarak I am fine. Ben iyiyim. Ya da I am okay. Ben tamamım, iyiyim. Ya da I am great. Ben harika hissediyorum, harikayım diyebilir. How are you? Nasılsın demekti, bunu unutmayalım. Eğer birinin yaşını öğrenmek istiyorsak bunu how old are you sorusuyla sorarız. How old are you? Yaşın kaç demektir. Eğer buna cevap vereceksek I am ten years old. Ben on yaşındayım. I am, ben demektir. I am dedikten sonra bir tane rakam söyleriz. Yani hangi yaştaysak onu söyleriz. Daha sonra years old olarak cümleyi bitiririz. I am ten years old. Ben on yaşındayım. How old are you? Sen kaç yaşındasın? Pastanın üzerinde iki tane mum bulunduğu için demek ki bu kişi iki yaşındaymış. Cevap olarak ne demesi gerekiyor? I am two years old. Two, iki demektir. Ben iki yaşındayım. How old are you? Sen kaç yaşındasın? Pastanın üzerindeki mumları hep birlikte sayalım. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. on tane mum bulunmaktadır. Bu yüzden cevap olarak I am ten years old. Ben on yaşındayım. Ten, on demektir. Bu ünitede öğrenmemiz gereken en önemli kalıplardan bir tanesi ise this is kalıbıdır. This is Türkçe'de bu demektir. This is bu anlamına gelir. Örnekleri inceleyelim. This is Fatma. Bu Fatma. This is bu anlamına gelir. This is Enes. Bu Enes.
This is Merve. Bu Merve. Numbers. Sayılar demektir.
One, two, three, splashing in the sea. Four, five, six, naughty little chicks. Seven and nine, swinging on the vine. Here comes number ten, an angry mother hen. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Şimdi İngilizce'deki sayıları hep birlikte öğrenelim. Hazırsanız başlıyorum. One, bir, two, iki, three, üç, four, dört, five, beş, six, altı, seven, yedi, eight, sekiz, nine, dokuz, ten, on, eleven, on bir, twelve, on iki, thirteen, on üç, fourteen, on dört, fifteen, on beş, sixteen, on altı, seventeen, on yedi, eighteen, on sekiz, nineteen, on dokuz, twenty, yirmi. Test time. Şimdi öğrendiklerimizi test etme vakti.